Kıymetli hemşehrilerim, bundan 13 sene kadar önce en son olarak memleketime gelebilmeyi Yüce Allah nasip etmişti. Allah razı olsun. Yüce Allah 13 sene sonra tekrardan memleketime, sizlerin içine gelebilmeyi şükürler olsun ki nasip etti. Kardeşlerim, bu 13 seneyi kısaca özetlemem gerekirse size şunu söylemek isterim. Rahmetli Cennet Mekan Nihat abinin cenazesine geldiğim günden sonraki geçen zamanda Yüce Allah'ın haricinde hiç kimseye boyun eğmedim. Televizyonlarda sizler de görmüşsünüzdür. Bu devlete hizmet etmeyen, özü dışarılarda olan kişilere hizmet eden, bazı polislerin emriyle boynumu eğmek isteyenlere dahi boynumu eğdirmedim kardeşlerim. Yüce Allah sizlerden razı olsun kardeşlerim. Bu 13 sene boyunca cezaevinde olsam bile ben Rize'den hiç ayrı kalmadım. Rize'deki fotoğrafçı kardeşlerime rica ederek her ay başı Rize'nin değişen renk tonunu bana resimler halinde cezaevine göndermelerini istedim. Cezaevinde koğuşumda bu resimlere kaldığım 11 sene boyunca baktım kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Allah nasip ederse bundan sonraki gelişim inşallah çocuklarım ve ailemle olacak.